Herkese merhaba. Ben AlperenX ve bugün sizlerle birlikte Pyraminx çözeceğiz. Ee, neden en son Pyraminx aldığın halde ilk Pyraminx'e çözmeye başladın? Sırasıyla neden yapmıyorsun diyebilirsiniz. Çünkü Pyraminx, Megaminx ve Mirror Cube aralarında en kolayı Pyraminx olduğu için onunla başlıyorum. <laughs> Sizce bu videoda kaç kez Pyraminx diyeceğim? <laughs> Yorumlara tahmininizi yazın. Bilmiyorum. Ben de video, videodan sonra sayacağım bakalım. Tahmine en yakın olan kazansın. Öyle yarışma gibi bir şey yapalım. Hadi şimdi videomuza geçelim. Karıştırdım. Şöyle bakalım. Yani illaki YouTube Shorts videolarından, küp videolarından, yani Shorts demeyeyim de daha çok küp videolarından görmüşsünüzdür. Pyraminx'te öncelikle köşeler yapılır. Bir renk seçin. Ben sarı seçiyorum çünkü beyaz yok. Mavi, kırmızı, yeşil ve mavi, kırmızı, yeşil ve sarı var. Önce köşeleri yapalım sarıdan. Siz istediğiniz bir rengi seçebilirsiniz ama sarı seçmeniz daha iyi olur bence. Hem de benimle birlikte aynı gitmiş olursunuz. Bakalım, bir köşemiz burada. Zaten iki köşe bedavadan, beleşten olmuş. Bakıyorum. Nerede köşe var? Atladım, bilerek atladım her yere bakmak için. Burada köşemiz, çevirelim hemen. Bakın köşelerimiz oldu. En kolay şeyi yaptık. Şunu atalım. Şunu da atalım. Anlaşılsın. Daha çok boş göstermeye çalışıyorum. Neyse tamam, kalsın. Boş yok. Boş yok. Yani burada hiç olmadan daha iyi anlamak, anlamak için gösterecektim. Tamam, sıkıntı yok. Sonra buraları yapıyoruz. Merkez parçalar buralar. Merkez parçalar. Aslında merkezleri direkt yapmadan da oluyor ama o biraz daha uzun sürüyor. Orada Pyraminx'i aldığım gibi arada beleşten bakın kenarımız oldu. Ee, e, ne diyecektim? Ha, evet, rekor kırdım direkt aldığım video attıktan sonra, video attıktan bir gün sonra şey yaptım. Merkez parçaları çözüyorduk. Ben bir anda kenarlara başladım. <laughs> Ne oluyor? Merkez çözdük. Bedavadan bir tanesi de oldu. İki tane kaldı. Bakalım neredeler onlar? Kırmızı ve sarı. Hemen onu boşa bakın. Boşa çekmek için biliyorsunuz zaten üç çarpı üç, iki çarpı ikiyi bilen bunu kolay bir şekilde yapar. Bunu dışa alıyorum. Aşağı kaydırdıktan sonra bunu yukarı alıyorum. Aşağı indiriyorum. Yukarı alıyorum ve o oturdu. Sonra bakın bu sefer de şöyle çekelim. Yani şöyle alıp şöyle de yapabilirsiniz. Kameracığım lütfen birazcık daha sakin. Ha.
Ee, onun dışında böyle yani olan köşeyi yapmamız gereken köşeyi bir, bir de konuşabilsem çok iyi olacak. Yapmamız gereken köşeyi sola alıp, yani solda olduğunda bu sefer sağa aşağı indirip solu yukarı çekip yapabilirsiniz. Ya da böyle böyle, yani o, bu köşe buradayken oluyor. Soldayken de işte bunu yapıyoruz az önce gösterdiğim. Sonra, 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 sonra ne yapıyoruz? Yine köşemizi yapıyoruz. Çeviriyoruz. Bakıyoruz. Üç, üç kenarda olmamış. O zaman ne yapıyoruz? Şu algoritmayı rastgele bir yerde, istediğiniz bir yerde yapabilirsiniz. Başlıyorum. Sol üstte, üst sola, sol alta, üst bir sola, bir daha sola, üst, üst, pardon, sol üstte, üst sola, sol alta, pardon, burada sonra bir şey yapmıyoruz. Olmadı, yine aynısını yapıyorum. Oldu mu? Oldu. <laughs> Evet, bu kadardı. Şansa bala bazen olabiliyor böyle ama aslında yani bu şu algoritmayı yaptıktan sonra, az önce gösterdiğim şu algoritmayı yaptıktan sonra bir şey olması gerek. Şimdi onu göstereceğim. Bakın böyle oluyor. Şimdi bunu bir daha yapalım. Tam yaptık. Olmadı. Bir daha yapıyoruz. Onunla ilgili özel bir algoritma var. Şimdi yapalım hemen. Şöyle hızlıca o algoritmanın gerektiği durumu yapıyorum. Bakın şimdi. Şu algoritmayı yaptıktan sonra bunun tek olması gerek normalde. Yani bazen dediğim gibi şansa bağlı olabiliyor. Ama bu olduğu zaman da o iki tane olmayan kenar parçasını öne alıp şunu yapıyoruz. Hemen gösteriyorum. Sağ alta, sol alta, sağ üstte, sol üstte, bir daha sol üstte, üst sola, sol alta, üst sağ, sol üstte, sonra üst sola bir daha, yine aynı şeyi yapıyoruz. Oldu. Alıştırma yapmak için bir daha yapıyorum aynı durumu. Kenar parçası oluyor. Kalan iki kenar parçasını önümüze alıp bir daha.
Bitti, bu kadar. Yaptınız. Yani bitti. Hmm, Pirami, ay, Pyraminx çözdük. Onu bir atalım. Megaminx ve Mirror Cube'ün de Mirror Cube çok yansıtıyor kamerayı. Çok hackliyor kamerayı. Şunu atalım. Şuradaki şunun da bunun da çözümleri gelecek. Pyraminx yaptık. Bu arada bir şey demek istiyorum. Bakın şöyle göstereyim Pyraminx'i. Şu da şöyle yuvarlak olarak kamera netle. Heh. Bakın şurada yuvarlak olarak göstermiyor içinde. Ama ben sordum. Ee, yani merak ettim. Dedim bu tık diye oturuyor. <laughs> Ömer X üç yüz altmış beş ile biliyorsunuz, yorumları okuyanlar bilir. Onunla bir şeyimiz, arkadaşlığımız var. Birbirimizi tanıyoruz. Ee, burada tık diye oturuyor dedim. Nasıl oluyor bu dedim. Dedi ki mıknatıs var. Sonra ara ara baktım böyle. Tık diye oturunca dedim aynen bunda net mıknatıs var. Ee, mıknatıs şaşırdım. Yani GAN değil. Normal bir marka, öyle çok şey değil. Ama iyi yani, küp iyi. Ama öyle yani GAN gibi bir şey değil. Yine de mıknatıs var, güzel. Ama bazen çok hassas olabiliyor. Mesela bakın şöyle şöyle yani ikisini aynı anda çevirebiliyorsunuz. Yani çok küçük bir küçük olsa da yani şeyi payı bakın şu altta kalıyor, ikisini çevirebiliyorsunuz böyle. Değişik birazcık. Ben de nedenini bilmiyorum. Hassas, hatta bakın az önce şurayı döndüreyim derken şu arka parçayı döndürdüm. Şöyle görmüşsünüzdür çözerken. Değişik olsun. Bu kadardı. Pardon. Şöyle bütün küplerimizi alalım. Evet, bu üç çarpı üç. Ee, yakın bir zamanda dediğim yani bir iki üç ay sonra filan muhtemelen bunların bunun F iki L'li şey gelecek. Bunların çözümleri tabii bu F iki L'den önce F iki L Cross, P L L, O L L, evet yanlış hatırlamıyorsam. Daha tam öğrenmedim onları, yani öğreneceğim. Sonrasında F iki L Cross ve P L L, O L L yapacağız. Bunu kenara koyalım. Bu üç çarpı üç ile aynı şekilde çözülüyor. Bunu önce normal artı yapma, köşeleri, kenarları artı, köşe şeklinde anlatacağım önce. Sonrasında işte F iki L'li bir şekilde o da gelir isterseniz.
Megaminx F T L, F T L, F T L. Full bunda F T L yapıyoruz. Bu da yani normal olarak gelecek. Bu o, o video bir yirmi dakika falan olur diye tahmin ediyorum. Yok yirmi demeyeyim de on on beş dakika falan olur. Çünkü Megaminx bayağı bir uzun sürede çözüyorum. on dakikada falan çözüyorum. Anlatması da bir biraz sürer. Bunu geçtik. Pyraminx'i zaten öğrendik, öğrendiniz. Başka bir şey demiyorum. Şöyle koyalım. Şu yeşil. Şu düzeltelim. Şu böyle ince en üstte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olun. Like atın. Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.